Geçen gün ablam izlediği bir yarışma programındaki soruyu bana gönderdi ve bunu cevaplamamı istedi.
Osman Hamdi Bey'in bugün Pera Müzesi'nde sergilenen Kaplumbağa Terbiyecisi adlı tablosunda hangisinden kaçar adet resmedilmiştir? 4 kaplumbağa 2 adam, 4 kaplumbağa 1 adam, 5 kaplumbağa 2 adam, 5 kaplumbağa 1 adam.
Ünlü kaplumbağa terbiyecisi resminde kaç tane kaplumbağa vardır ve kaç tane insan vardır sorusu. Bu sorudaki çizimi ezbere bilmiyorsanız bile bir mantık yürütebilirsiniz aslında. Bu mantık da tasarımın prensiplerine dayanıyor ve kompozisyon bilgisine dayanıyor. Rule of Odds dediğimiz bir kavram var. Bu kavram da şu aslında. İnsan gözü ve algısı tek sayılı nesne gruplarını daha ilginç, daha doğal ve daha dengeli bulur. Simetriye bir denge vardır. Eğer siz iki tane obje kullanırsanız göz bunun hangisine odaklanacağını bilemez. Ama mesela üç tane obje kullanıyorsunuz. Göz otomatik olarak ortadakine gidiyor. Ya da bununla ilgili daha güzel ve daha enteresan bir kompozisyon yaratabiliyorsunuz ve daha dengeli oluyor. Tek sayılı nesnelerde görsel bir hiyerarşi olur ve kompozisyon daha okunur hale gelir. Doğada simetrik şeyler görmek zordur. Doğa biraz daha bildiğiniz gibi kaotik bir yapıdır. Ve haliyle gözümüz buna alışmış bir durumdadır. Siz tek sayılı nesneler gördüğünüz zaman "Aa, evet, bu doğal hissettiriyor" algısı yaratıyor. Önümüzdeki günlerde Tasarımın Prensipleri adlı videoda daha iyi bir şekilde anlatacağım. Daha detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi bu anlattıklarıma göre şıklara tekrar bakın ve doğru cevabı aşağı yazın. Ancak resmin orijinalini açıp bakmayın ve programı bulup cevaba da bakmayın. Bekliyorum bakalım. Daha fazlası için beğenip takip edip paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.